Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün sizlerle İzmir köfte yapacağız. Fırında İzmir köfte yapacağız. Ee, hafif bir köfte olacak. Fırına sürdüğümüz için yağda kızartmayacağız. Şöyle beş yüz gram e, kuzu kıymamız var. Kuzu kaburga ve e, bir demet maydanoz doğradım. Bir orta boy soğan, dört diş sarımsak e, rondodan geçirdim. Ee, şöyle bir su bardağı iki yüz milimlik galeta unum var. Şöyle biraz bir parmak kadar ayırdım dibinde. Yani fazla olmasını istemiyorum. Fazla olduğu zaman ekmeksi tadıyor köfte. Şöyle iki tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. iki tatlı kaşığı tuz. Şöyle bir çay kaşığı dolusu da karabiber ilave ediyorum. Yine bir çay kaşığı dolusu kimyon ilave ediyorum. Ve güzelce yoğuruyorum. Makinede yoğuruyorum. Evet, şöyle bir tane yumurtam var. Bir tane yumurtamı kırıyorum. Bir yumurta kırdım. Ve çok az şöyle çay kaşığının yarısında göz ayarı kabartma tozu ilave ediyorum. Tekrar yoğurmaya alıyorum. Evet arkadaşlar, köftelerimiz çok güzel bir şekilde yoğruldu. Şimdi şekil verme işlemine geçiyorum. Şöyle biraz yaptım ben sizin için. Nasıl yaptığımı göstermek için. Özleştirdim iyice. Köfteyi zaten özleştirmek gerekiyor yoğurduğumuz zaman. Şöyle büyükçe bir parça avucumu dolduracak şekilde alıyorum. Elimin içinde şu şekilde şöyle ucunu sivriltecek şekilde yapıyorum. Ve bir kenara bırakıyorum. Ta ki bitene kadar köftelerimi bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Böyle bir tane daha göstereyim sizlere.
Fırında yapacağım dediğim gibi. Fırında yapacağım için de yağlı bir kıyma olmasına dikkat edin. Ee, normal yağ kullanmayacağım. Çok az koysam da çok az miktarda koyacağım. Onun için e, yani köfteyi kendi yağıyla pişirmek her zaman köftenin lezzet e, kıvamını artırıyor. Şöyle, evet, bu şekilde köftelerimi tamamlayacağım ve aşama aşama sizlerle paylaşımını yapacağım. Evet arkadaşlar, köftelerimi yaptım, bitirdim. Şöyle güzelce diziyorum tepsime. Fırında kızartacağım dediğim gibi. Aralara da patatesleri ilave edeceğim. Şöyle güzelce diziyorum. Şöyle. Şimdi bunları bu şekilde dizeceğim. Daha sonra patateslerini dizeceğim. Evet, köftemizi ve patatesimizi fırına sürdük. Şimdi güzelce kızarmasını bekliyoruz. Bir yanda da e, salçalı sosunu yapacağım ben. Evet, İzmir köftemizin sosunu yapmaya geldi sıra. Şimdi şöyle e, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koydum. Yarım çay bardağından daha az. Ve iki yemek kaşığı salça koydum. Şöyle bir tatlı kaşığına yakın tuz koyuyorum. Ve bir tatlı kaşığı dolusu kekik koyuyorum. Salçamı güzelce kavurup daha sonra bir su bardağı su ilave edeceğim. Salçamı iyice kavuracağım ama rengi dönene kadar. Evet, salçamı iyice kavurdum. Şimdi şöyle bir su bardağı dolusu su koyuyorum. Bunu iyice kaynatacağım ve kızaran köftemin üzerine dökeceğim. Evet, şöyle sosumu fırında kızaran köftemin üzerine gezdiriyorum. Her yerine gelecek şekilde. Fırından hiç çıkarmadım. Fırının sıcağının soğumasını istemediğim için. Şöyle her yerine gelecek şekilde. Hoppa. Sos ayarı tamamen kendi isteğinize bağlı. Tabii suyunu daha az, daha çok tutabilirsiniz. Bu kıvam yeterli benim için.
Evet, şimdi biraz daha pişip ve kızarınca köftelerimi çıkaracağım. Evet arkadaşlar, İzmir köftemiz fırından çıktı. Servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Gördüğünüz gibi buharı üstünde buram buram enfes bir lezzet oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum.